Herkese merhaba. Bişkek yolunda devam ediyoruz. Yaklaşık bir saat falan geçti Almatı'dan ayrılalı. Böyle bir tesise girdik. Normalde mola falan son oluyor gibi yazılmıştı bazı sitelerde ama tabii tam olarak emin değilim. Bazı yerlerde 4, 5, 6 saat sürüyor. Süreyle alakalı şeyler vardı, çelişkiler vardı. Biz yaklaşık 100 kilometre falan geldik. Molaya girdi. Yaklaşık herhalde bir yarım saat falan mola duracak. Çünkü yemek molası dedi. Ortalama 110 kilometre bir şey kaldı. Şimdi burada otobüsler, tesisler var bayağı bir yolda gelirken de gördüm. Tesis var. Yani demek ki otobüste gelirseniz çok sıkıntı olmuyor. Zaten diğer matruşkalara da gelirseniz de o bundan daha hızlı gidiyordur. Yol 50-60 kilometre kadar çıkışta çift şeritti. Sonra tek şeride düştü. Tek şerit olunca tabii biraz bozuldu yol. Şu anda böyle gidiyoruz bakalım.